Herkese merhaba. 2026'ya girerken yine o bildik senaryo mu yaşanacak? Hani o büyük hedefler, tutulmayan sözler. Merak etmeyin, bu defa o başarısız olmaya mahkum yeni yıl kararlarını tamamen unutuyoruz. Onun yerine değişimin çok daha derine inen, gerçekten işe yarayan bir yöntemi mercek altına alacağız. Hadi gelin bu işin sırrını birlikte çözelim. Şimdi ilk olarak şu hepimizin her yıl düştüğü o meşhur tuzağa bir konuşalım. Geleneksel kendini geliştirme yaklaşımı neden ama neden temelden kusurlu? İşte bütün mesele burada başlıyor. Bakın, bu yaklaşımın sahibi konuya öyle bir yerden giriyor ki sanırım çoğumuzun iç sesi oluyor. Hepimiz o yoldan geçtik, değil mi? İnsanlar hayatlarını değiştirmeye çalışırken tamamen yanlış bir yerden başlıyorlar. Yüzeysel hedefler koyuyorlar ve birkaç hafta sonra puf, her şey eski tas eski hamam.
İşte bütün olayın kilitlendiği yer tam olarak burası. Başarısız oluyoruz çünkü evin çatısını tamir etmeye çalışırken temelin çürük olduğunu görmezden geliyoruz. Önce kim olduğumuzu, yani kimliğimizi değiştirmemiz lazım. Eylemler, onlar sonra zaten kendiliğinden gelecek.
Şu vücut geliştirici örneği durumu o kadar güzel anlatıyor ki, bir düşünün, o kişi için spor salonuna gitmek, sağlıklı yemek bir çaba değil, kimliğinin bir parçası. Onun için asıl zor olan, bizim için normal olan o abur cuburu yemek. Neden? Çünkü o, olmak istediği kişiye dönüşmüş. Doğru eylemlerde bu dönüşümün doğal bir sonucu olmuş.
Peki, kimliğimiz kaderimizi nasıl yazıyor? Gelin şimdi işin bu teorik ama acayip önemli kısmına bir bakalım.
Bu ne demek biliyor musunuz? Şu an yaptığınız her şeyin ama her şeyin bir amacı var. Burnunuzun kaşınmasından tutun da yapmanız gereken o önemli işi ertelemenize kadar hepsinin arkasında farkında bile olmadığınız gizli bir hedef yatıyor.
İşte bu soru her şeyi değiştirebilir. Belki de asıl amacınız o parlak başarıya ulaşmak değil de başarısızlık riskinden kaçınarak o tanıdık güvenli limanda kalmaktır. Hani sırf öngörülebilir olduğu için o sevmediğiniz işte yıllarınızı geçirmeniz gibi. Hiç böyle düşündünüz mü?
Peki, bu kimlik dediğimiz şey nasıl oluşuyor? İşte bu slaytta gördüğünüz basit bir döngüyle. Her şey bir hedefle başlıyor. O hedef eylemlerimizi belirliyor. Tekrarlanan eylemler bizi bir şeye koşullandırıyor ve zamanla bu ben buyum dediğimiz kimliğe dönüşüyor. Sonra ne oluyor? O kimliği korumak için canımızı dişimize takıyoruz.
İşte değişimin önündeki en ama en büyük duvar bu. Mevcut kimliğimizi o kadar şiddetle koruyoruz ki biri onu eleştirdiğinde veya değiştirmeye çalıştığında beynimiz bunu sanki üstümüze bir kaplan saldırıyormuş gibi algılıyor. Anında savunmaya geçiyoruz. Savaş ya da kaç.
Tamam, teoriyi anladık. Harika. Peki şimdi ne yapacağız? İşte şimdi işin en heyecanlı, en somut kısmına geliyoruz. Her şeyi bir günde sıfırlayacak o özel protokole.
Değişmek için o ilk kıvılcım lazım ya, işte o kıvılcımı çakmanın yolu antivizyondan geçiyor. Yani şu anki gidişatı değiştirmezseniz 5 yıl, 10 yıl sonra hayatınızın ne kadar berbat olacağını tüm çıplaklığıyla acımasızca hayal etmek. İşte bu sizi koltuktan kaldıracak o rahatsız edici gücü yaratıyor. Merak etmeyin, karmaşık bir şey değil. Sadece 3 basit adımdan oluşan bir yol haritamız var. Sabah kendimizle ilgili derin bir kazı çalışması yapıyoruz. Gündüz, gün boyu o otomatik pilot modundan çıkmak için kendimize küçük tuzaklar kuruyoruz. Akşam ise gün boyunca topladığımız tüm o değerli bilgileri bir araya getirip anlamlı bir plana dönüştürüyoruz. Sabahki kazı çalışmasında kendinize soracağınız sorulardan sadece biri bu. Gerçekten çok ağır bir soru değil mi? Ama amaç da tam olarak bu zaten. Bizi normalde halının altına süpürdüğümüz o rahatsız edici gerçeklerle yüzleştirmek.
Ve işte bir başka can alıcı soru daha. O güvenli saydığımız alanda kalarak aslında nelerden vazgeçiyoruz? O koruma kalkanı bizi daha büyük başarılardan, daha anlamlı bir hayattan alıkoyuyor olabilir mi? İşte bu soruların cevabı değişimin anahtarını elinize veriyor.
Geldik benim en sevdiğim bölüme. Gündüz kesintileri. Gün içinde kendinize küçük pusulalar kuruyorsunuz adeta. Telefonunuza bu gibi sorular için alarmlar kuruyorsunuz. Alarm çaldığı an ne yapıyorsanız bırakıp o anki durumunuz hakkında düşüyorsunuz. Amaç o zombi gibi yaşadığımız otomatik pilot modunu kırmak.
Ve günün sonunda tüm bu dağınık parçaları alıp bir araya getiriyoruz. Yapbozun tamamlandığı an bu. Sizi engelleyen o içsel düşmanın adını koyuyorsunuz, gitmek istemediğiniz ve gitmek istediğiniz yeri birer cümleyle özetliyorsunuz ve en önemlisi sizi oraya götürecek somut, hiyerarşik bir plan oluşturuyorsunuz.
Peki, tüm bunları sürdürülebilir kılmak, motivasyonu sürekli yüksek tutmak için ne yapacağız? Cevap basit, hayatı bir oyuna çevireceğiz.
Bakın şu tabloya, olay ne kadar netleşiyor. Hayatınızın bileşenlerini alıp hepimizin aşina olduğu video oyunu kavramlarına çeviriyoruz. Vizyonunuz, oyunun kazanma koşulu, antivizyonunuz, kaybederseniz ne olacağı, bir yıllık hedefiniz, oyunun ana görevi, bir aylık projeniz ise yenmeniz gereken o zorlu bölüm sonu canavarı.
Bu bir hile değil, sakın yanlış anlamayın. Bu resmen zihniniz için bir güç kalkanı. Kurallarınız ve hedefleriniz o kadar net ki, yolda karşınıza çıkan o parlak, dikkat dağıtıcı nesneler artık sizi yoldan çıkaramıyor. Çünkü siz kendi oyununuzu oynuyorsunuz. Hani laf olsun diye söylemiyoruz derler ya, bakın bu işin piri, akış teorisinin babası ne diyor? Net bir hedefe odaklanmak zihinde bir düzen yaratır ve hayattan keyif almanın, o meşhur akışa girmenin anahtarıdır. Bu sistemin arkasında ciddi bir bilim var.
Ve evet, her şey bu soruya geliyor. Bu güçlü bir eylem çağrısı. Kuralları siz belirliyorsunuz, görevi siz seçiyorsunuz, bölüm sonu canavarını siz tanımlıyorsunuz. Peki, sizin oyununuz yarın ne olacak?